SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Arkadaşlar bugün sizlere e, kendisinin videolarını gerçekten çok beğendiğim bir e, YouTuber yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ağır mimari yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, biz böyle bir çizim yaptık. İnşallah beğenmişsiniz diyorum. Daha fazla ve daha güzel çizimler ve videolar için abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.